Bak üç oyuncu saydım, yetmez dört.
Orası ayrı da bu, bu is dört oyuncu. Peki transfere geçelim.
dört.
Bu arada Trabzonspor, evet.
Bu arada bir şey diyecektim ama şunu diyecektim. Fenerbahçe'de bir de görünmeyen bir yön daha var.
Nedir?
Mesela oyuna gencecik çocuklar giriyor ve Fenerbahçeli gibi, Fenerbahçe oyuncusu gibi oynuyor.
O da Tedesco'nun bir şeyi önemli.
Bu, bu da Tedesco önemli, burada da tebrik edelim.
Yiğit'in de attığı gol offside'a takıldı.
Ama ama Fenerbahçe altyapısı, özellikle e, altyapı koordinatörü Sedat Karabük hocamız ve onların e, son yıllarda yaptığı projeler gerçekten e, Fenerbahçe çok oyuncu çıkartmaya başladı alttan.
Bak ben sana bir söyleyeyim mi?
Yalova Spor'u da almışlar.
Hocanın, hocanın dünyada benim hatırladığım, uzun yıllardır burada maç izliyorum. Ee, benim hatırladığım en az destekle gelen ve hatta geldiği anda bu burada yapamayacak denen belki de tek hocaydı.
Doğru söylüyorsun.
Yani kimler kimler,
Hele bir de Zagreb maçı sonrası.
bak ko, bak kokudan tut işte başarılısı başarısızı e, düşün gelen hocaları, e, hiçbir hocaya bu muamele yapılmadı. Bu hoca yüzde yüz başarısız olacak, yanlış transfer, yanlış hoca seçimi ve bu adam burada yapamazı hemen hemen yüzde doksan dokuz, bak yüzde doksan demiyorum, herkes söyledi ve adamın o ortamdan bir şekilde çıkıp bu hale gelmesi ki bence de hala zafiyetler var, bence de hala eksikler var. Onları atlamıyorum ama ne olursa olsun adam adam hep şöyleydi yani. Bir maç sonra gidiyor, iki maç sonra gidiyor, Tedesco gidiyor, Tedesco gidiyordan bir şekilde adam şu noktaya getirmesi bile kendisi açısından bence başarı, gençleri oynatıyor olması başarı. Fenerbahçe'nin oyundaki gelişim başarı. O yüzden de ben şu altı aylık dönemi Tedesco açısından söylüyorum. Fenerbahçe açısından çok iyi, çok başarılı demiyorum. Çünkü sonuçta şampiyonluk hedefliyorsun ve sonuçta bir puan farkı var yukarıyla. O yüzden Fenerbahçe çok başarılı demiyorum ama kendin transfer yaptırmadığın, kampına gelmediğin ve geldiğinde senin hemen hemen herkesin umutsuz olduğu bir ortamda hocanın ben kendi açısından, takım için demiyorum, kendi açısından ben hocanın bayağı başarılı olduğunu düşünüyorum şu altı aylık süreçte.
Hocayı de orada Hünkar e, Zagreb maçında çok iyi yine nokta atış yaptı. Yani insanların Zagreb maçını izleyip de Tedesco'dan şüphelenmemesi, şüphe duymaması, duymama ihtimali var mı Hünkar? Semedo altı, Çağlar sağ bek. Yani ama takımı tanımamayla alakalı olmaz yani.
O biraz takımı tanımamayla alakalıydı.
Bunlar şimdi Tedesco'nun bak pozitif yönlerini sayıyoruz. Şimdi negatif yönlerini de sayacağız. Bunlara bizim medyamız, şey bizim dünyamız artık unuttu böyle eleştirileri ya. Ya ne oluyor ya, ben kardeşim bunları söyleyince Fenerbahçe düşmanı olmuyorum. Başka şey söyleyince Galatasaray düşmanı olmuyorum. Trabzon düşmanı olmuyorum. Böyle şey mi olur ya? Tedesco'nun artıları bunlardır. Ama eksileri de Şunlardır söyleyebiliriz. Mesela ben Tedesco'yu büyük maçlarda henüz rakiplerine üstünlük, oyun üstünlüğünü çok görmedik. Bunlar önemli. İkinci yarı çok önemli bu ligde. Bu ligin ilk yarısı aşk filmidir. İkinci yarısı korku filmidir.
İlk altı ay güzel. İlk altı ay, ilk altı ay başarılı bence hocanın.
Yok bir şey demiyorum ama büyük takım refleksi başka. Bunlar bunlar beraberliğe e, ya Rabbi şükür diyen hocalar. Büyük takımlarda çalışmamışlar. Proje takımlarında çalışmışlar. Bir görelim. Şimdi benim hep söylediğim şu: Tedesco da Fenerbahçe ile büyüyor. Yani Fenerbahçe şampiyonluğa aç ya. Yani Tedesco da karnını doyuruyor yukarı çıka çıka ama Fenerbahçe'nin adımları atabilmesi için çok önemli klas oyunculara ihtiyacı var.
O klas oyuncular konusuna geçelim artık. Ee, bir taraftan da evet onu söyleyeceğim.
Chibuike gelmiş.
Şimdi sen e, yayının başında Trabzon'la ilgili söylemiştin.
Trabzonspor.
Oyuncu gelmiş. Ne söylersin oyuncuyla ilgili? Kariyerine Nijerya'da Heartland takımında başlamış bir savunmacı. Genç bir oyuncu Wolfsburg takımından gelmiş bir oyuncu. Nwaiwu diye söyleyeceğiz galiba. Chibuike Nwaiwu görüşmeleri devam ettirmek için, sürdürmek için Trabzon'a gelmesi bekleniyordu. Türkiye'ye geliyor. Wolfsburg'de on altı maçta bir gol katkısında bulunmuş bir oyuncu.
Ya şöyle, e, bu hocanın istediği, yönetiminde aldığı. Yani e, dün Fatih Hoca e, Galatasaray maçından bir gün önce e, güneşliydi. Bir gün sonra yağmurluydu. E, dünkü sitemleri sonrasında yönetim güzel bir refleks gösterdi. İyi bir refleks gösterdi.
O basın toplantısına birazdan geçelim.
E, geçeriz, geçeriz.
Fenerbahçe'de Guendouzi, Sörloth, Nkunku ama oyuncuyla ilgili bir şey söyleyecektin.
Şöyle.
Yayın öncesi söylediğin ve
Bu oyuncu, oyuncuyu hoca çok istiyordu. Hatta bir yıldız, çok önemli bir oyuncu bulduk diyordu.
yıldız oyuncu, savunmacı.
Yani evet, ben e, Trabzonspor yönetimi burada bir refleks hemen göstererek, zaten transfer dün açıldı Avrupa'da da e, rahatlıkla e, bir oyuncu. Niye güldün?
Hocaya refleks olarak bu transferi yaptı.
Hayır, zaten yani bu yönetim ilgileniyordu bu oyuncuyla. Yani Fatih Hoca da dedi çok önemli bir oyuncu bulduk ve ilgileniyoruz, konuşuyoruz diyor.
İşimiz zor diyor Fatih Hoca. Sen de ona dair bir X'te paylaşımda bulunmuşsun.
Herkesin işi zor Hünkârcığım. Herkesin işi zor. Herkesin işi zor. Biz konuşurken sen bir Sergen Hoca'yı ara da bir konuş. Bir konuş bakalım işi nasılmış.
Konuş.
Sergen Hoca dört ile altı arası transfer istiyorum dedi. Takımdan beş kişi gitti.
Konu ara. Ara Sergen Hoca. Var mı numarası? Ve vereyim mi numarasını?
Paulista da gitti. Geçmiş olsun.
Al ara ara.
Var var.
Ara. Var mı?
Şimdi şimdi soru şu, bu transferle ilgili hocanın istediğini senin söylemen değerli.
Evet. O çok önemli.
Yıldız bir savunmacı demen önemli.
Ve ihtiyacı var. Mutlaka.
Fenerbahçe'nin transferi bitti mi?
Genç oyuncu efendim?
Fenerbahçe transferi geçtik mi?
Yok, geçmedik. Sadece sıcak bir gelişme.
Yok, anlık indi şu anda geldi de
Şimdi gelmiş
Tamam.
o yüzden.
Tamam.
de son dakika düştüğü için Barış Yurduseven'e sormak istedim.
Tamam.
Yeniden döneceğiz çünkü onun bahsettiği konu da benim çok dikkatimi çeken bir konu. Barış Yurduseven'in görüşlerini de o anlamda merak ediyorum. Guendouzi konusu. Fenerbahçe Guendouzi cephesinde anlaşmayı tamamlamış gibi ama Lazio'nun biraz daha beklentisi var anladığım kadarıyla. Diğer taraftan Ademola Lookman'la Osimhen arasında dün yaşanan Mozambik mücadelesinde yaşanan konu gündeme geldi. Lookman'ın bugünkü transfer görüşmelerinde sosyal medyada o tartışma da bir anlamda çok fazla konuşuluyor. Diğer taraftan da Nkunku. Fırat, seninle başlayalım. Hadi Barış'la başlayalım. Barış Yurduseven.
Şimdi şöyle, e, Fenerbahçe e, herhalde ikinci transferini de yapıyor. Fırat da bugün yazdı. Mert Günok geliyor. Yani yuva, yuvasına dönüyor.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
E, alttan yetişti. Babası bizim Trabzonspor'da oynadı. O e, alttan yetiştiği e, Fenerbahçe'ye dönüyor. Fenerbahçe'nin de e, Engin İpekoğlu'ndan sonraki kaleci konusunda ne kadar hatalı yaptığının, hatalar yaptığının aslında göstergesidir Mert. Ta yirmi üç yaşındayken Hiddink Türkiye'nin en iyi kalecisi bu çocuk dediğinde ne Fenerbahçe ne bizler onu anlayamamıştık Hiddink'i. Sonrasında gerçekten zirveye çıktı. Beşiktaş'ta çok önemli maçlar oynadı. Milli takımda oynadı. Hayırlı olsun, babası bizim abimiz, arkadaşımız, kaleci. Kendisi pırlanta gibi bir çocuk. Yarın bugün Türkiye'de hem sporculuktan sonra ben çok yöneticilik açısından, profesyonel yöneticilik açısından da Türk futboluna çok şey katacağını düşünüyorum. Diğer transferlere gelince ben Fenerbahçe'nin ne kadar parası var, ne kadar harcaması var, osu var, busu var, onları bilmiyorum. Yani birçok şey söyleniyor, Bankalar Birliği'nden çıkılıyor deniliyor, Kayışdağ projesi var, bir şey var, o var, oradan geliyor, buradan geliyor. Ne geliyorsa, ne varsa borçlanarak, kredide çekerek, fonlardan, Amerika'dan, Çin'den, Rusya'dan, stat, mıtat hepsini satıp sat, sat diyorum ya.
<laughs> Stadım zaten. Ya
Ya sat, sat, sat. Ne var? Stadı sat, git dereağzında oyna. Nerede yaparsan yap, Charlotte'u al, Lokman'ı al, Minje'yi al, Guendouzi'yi mi istedi hoca? Hadi onu da al, kapat. Tamam mı? Bunları al. Eğer Charlotte, bak Charlotte çok önemli. Fenerbahçe'nin böyle bitirici bir dokuzdan ziyade Fenerbahçe'nin kalitesini arttırması lazım. Bak şimdi rakip Galatasaray'sa on birleri şuraya dizdiğinde senin Galatasaray'dan kulübe olarak üstünlüğün olabilir. Ama adam on birde sakatlık yaşamadı mı seni eziyor, geçiyor.
Al senin on birinden Galatasaray'a, Okan Buruk'a sor bakalım Fenerbahçe on birinden kaç kişi alır Galatasaray'a? Tedesco'ya sor kaç kişi Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye alır? Bak farkları böyle ölçeceksin. Ama sen oraya Lookman'ı aldın mı? Sen oraya Sörloth'u aldın mı? Sen arkaya Min-jae'yi alıp sol bek rotasyonunda da Jayden'i elini güçlendirdiğin zaman, Semedo döndüğü zaman orta sahan, forvetin zaten bakın Ya, Geraldo da olabilir, bilmiyorum ben.
Beraldo da konuşuluyor şu an.
Ben çok beğenmiyorum Beraldo'yu.
Beraldo, Beraldo.
Yani şöyle, ben Brezilyalı stoper sevmem. Thiago hariç, şey hariç, şu Marquinhos hariç. Çok yani içime sinmiyor Brezilyalı stoperler. Böyle e, savunma yönünden daha iyi başka yönleri var ama e, yani daha sert savunmacı, daha çabuk bir savunmacı lazım oraya. Ama şu kadarını söyleyeyim. Fenerbahçe'ye kalite arttırması lazım. Ve anlamadıkları şu var. İslam Slimani'den çizgiyi çizin. Bugüne kadar gelin, toplayın. Santforlara aldı harcadığınız parayı.
Sörloth'u al, rahat et diyorsun.
Osimhen'le Icardi'yi aldı ya, çok pahalı dedik ya Galatasaray. Oo, nereden? Toplayın. Orada bir cem edin. Çıkan rakam ne? Buradaki rakam ne? Buradaki ne başarmış? Sen ne başarmışsın? Son cümlem. Al Sörloth'u, al Lookman'ı, al Guendouzi'yi, al Min-jae'yi, seneye transfer yapma.
Ya devre arasından bahsediyorsun. Dört oyuncu diyorsun. Bu dört oyuncunun dördü de isim, dördü de
Niye ben anlatamıyorum?
Maliyeti, maliyeti ne Hünkar?
maliyeti çok yüksek oyuncular. Yani şu transfer paketi yüz milyon euro.
Bir kere Min-jae, Kuşanov tarzı çabuk stoperleri kiralayacaksın zaten.
Tamam, ben ben diyorum ki Sörloth alınmalı, bir para verdin. Ben hayatın bu döneminde Fenerbahçe'nin bunları istediğini bildiğimiz bu anda dört oyuncu birden devre arasında transfer yapabilmesinin çok zor olduğunu düşünüyorum.
Şimdi birisi kiralık zaten.
Yapması senin dediğin gibi çok iyi olur Fenerbahçe açısından ama
Ama şöyle bak, bir buçuk yıllık düşünecek Fenerbahçe. Seneye transfer yok. Hatta FIFA'ya başvursun. Rica ediyorum bana transfer yasağı getirir misin desin seneye. Bak vallahi diyorum.
peki Guendouzi transferiyle ilgili bir cümle söyle, Fırat'a geçeyim.
Şöyle. Ya Guendouzi bence çok iyi oyuncu. Bak şimdi bazıları şey yapıyor. Çok faydalı bir oyuncu. Çünkü ikinci devre korku filmi ya, risk edeceksin.
Evet.
Risk ettin mi birebir de çabuk oyuncularla orta sahada çabuk kazanıp çabuk oynayacaksın. Bu öyle bir oyuncu. Seni kesmelerde, baskılarda, anında müdahalelerde, dar alanda, uzak kontra yediğinde, adam takiplerinde adamın şutu var, pası var, koşucu. Evet, sanki şöyle baktığın zaman Guendouzi şöyle, yani deplasmana giderken bile adam koşuyor. Sanki böyle. Yemeğe giderken bile koşuyor. Adam hep koşuyor. Evet ama önemli bir oyuncu, iyi transfer olursa. Ama tekrar söylüyorum, umarım yanılırım. Bu galibiyetler Transferde eksiltme yapmasın. Hiç yaparsa da Fenerbahçe şampiyon olamaz.
yirmi altı yaşında Guendouzi. Ee, Sörloth konusu zaten gündemde. Orada yirmi sekiz Ocak'tan sonra bir hareketlilik olabileceğini söylüyor İspanyol meslektaşlarımız ki Doruk da zaten verdiği bilgilerde bunu ifade etti. Hı. Yani Atletico Madrid'in Şampiyonlar Ligi'nin lig aşaması.
Lookman
Ademola Lookman konusunda da şimdi ne diyorsun sen? Musaba var, Kerem var, Nene var. Gelecek bazı oyuncular gelirse ne oynatacaksın?
ne oynatacaksın şimdi onu? Solu
Nijerya milli takımında ikili oyuncunun arkasını oynatıyor bak.
Arkadaşlar, arkadaş bak söyleyeyim, bak söyleyeyim.
sol ön.
Ademola Lookman'ı Nijerya milli takımı önde Akor Adams ve Osimhen arkada
Bir cümle söyleyeyim. Kurban olayım, öyle değil, yorulma, yoru, bu, yor,
Bak sen solu sol ön olarak mı bakıyoruz?
Lookman gibi oynatıyor.
Sol ön mü?
yorulma.
Sol oyun mu bakıyorsun?
Hünkârcığım, bu oyun nasıl bir oyun biliyor musun?
Evet. Evet. Nasıl hocam?
Bazı oyuncular vardır.
Evet.
Onu ne oynatacaksın diye düşünmezsin. Sadece alırsın.
Ben ama ne oynatacaksın diye düşünmezsin.
O belirler, o var.
Şöyle.
Tahtaya önce onu yazarsın. Bu herif tahtaya önce yazılan oyunculardan bırak, alsın.
Ama sen diyorsun ki bir dakika.
Bırak, karışma. Bulunur. O akan suyu bulur o.
Sen diyorsun ki Fenerbahçe'yi harekete geçiren oyuncu Kerem diyorsun.
Evet.
E, o gelirse Kerem'den vazgeçeceksin.
O başka yerde oynar, o başka yerde oynar, başka şey
Nasıl başka yerde oynar?
O zaman takımın ritmi
olur. Olmaz, sen bırak. Bu öyle oyuncu, tahtaya önce yazılacak oyunculardan bulur.
Kerem'i nerede oynatacaksın?
Oynatır.
Abi oynatır diye bir şey değil ama nerede oynatacağım mesela? Yani nerede oynatacağım?
Bakarsın ya öyle bir maça çıkar ki üçünü birden oynatır.
Şimdi Lookman... Tamam.
<clears throat> Ve oturur, kimi ise oturur, Musab oturur, Kerem oturur.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Yani
Lookman... E, neye döndük şu anda?
Musab.
Lookman, David ve Musaba kötü mü?
Duran.
Duran, Duran, pardon. Lookman, Duran, Musaba kötü mü?
Ya masa güzel olsun da zenginlik.
Üçü hareketli değil mi? Üçü de hareketli, üçü de hızlı.
Masa, masa zenginlik olsun masa.
Üçü. Bence üçü... Bir kere şu var.
Tabaklar güzel de bazı tabaklar boş Fenerbahçe.
Bir kere şu var. Hocanın istediği oyuncu tipine baktığımızda ki Nkunku birçok şey birçok kaynak tarafından yalanlanmaya başladı Nkunku'nun aslında olmadığı. Daha doğrusu Devin Özek'in ısrarı oldu ama Fenerbahçe'nin Nkunku kısmında e, harekete geçmeyeceği evet, kırıldığı ve olmayacağı söyleniyor.
Yani şimdilik Devin Özek'in o ısrarı kırıldı. Hocayla beraber yaptıkları yani o ısrar.
Yani o Nkunku hikayesi bitiyor anladığım kadarıyla veya hiç zaten ciddi olmadığı istendi ama çok ciddi olmadığı kısmında Fenerbahçe. E, ben de açıkçası yani Sörloth'a bakarken Nkunku'yu alamazsın. Olmaz yani. Hani başka geçen hafta da örnek verdik ya başka başka oyuncular ya, yani çok büyük bir kalite farkı var arada. O yüzden de ön tarafa Fenerbahçe'nin kimin alacağı çok şan... Aslında bu Barış Yurduseven'in söylediği dört tane oyuncunun sebebi Galatasaray. Yani Galatasaray'ın harcadığı para, yaptığı transfer, seksen milyon vermesi, stopere otuz vermesi, işte Sané'yi alması, çok büyük paralar vermesi Galatasaray'ın ve o durdurulması için Galatasaray'ın ya çok ezber oyunu olan, temeli atılmış çok güçlü bir takımın olacak oyun anlamında ki bu Türkiye'de böyle bir takım yok.
Ya da dediği gibi onunla başa çıkabilecek kadro kuracaksın. Barış Yurduseven diyor ki onunla başa çıkacak kadroyu kurman için işte solda <laughs> Lookman olacak diyor. Sağda e, ileride Sörloth olacak diyor.
Musaba.
Arkada Kim Min-jae olacak diyor. Şey olarak mantık olarak yanlış değil tabii ki ama ben de diyorum ki bu, bu kadro şimdi Galatasaray iki sene önce üç sene önce Icardi'yi aldı. Sonra Osimhen, sonra Davinson. Yani senelere bölerek oluşturdu bu kadroyu. Fenerbahçe'ye tam tersine uzun yıllar iyi transfer yapamadı. Şimdi bir anda yetişmesi zor bence. Yani bir anda
Yetişse de Liverpool gibi olma ihtimali de var abi.
ha yetiş, bu arada Liverpool tabii çok şey bir örnek, çok e, garip bir örnek. Yani Liverpool'un çok büyük para.
Yani içerideki dengeleri bozarsın. O denge de önemli değil mi?
Liverpool'un içerideki dengelerini değil. İbrahim Hacı Osmanoğlu bozdu.
Liverpool'un başka bir hikayesi var.
<laughs>
Liverpool'da bu arada ölen çocuğu çok herkes atlıyor.
Evet, Diego Jota'yı.
Ee, onun kendi takım içerisinde de yapılan konuşmalarda falan çok oyuncuların etkilendiği, e, sol beki Liverpool'un milli maçta evet.
Tabii.
şey yaptı, açıklama yaptı çocuk. Ben hala rüyalarıma giriyor falan diye. Yani o duygusal durum da bence onları biraz etkilemiş vaziyette. Tabii ki işin içinde yanlış bek seçimi, e, yanlış oyuncular gitti falan onlar var ama e, orada duygusal bir durum da var bence Liverpool'da. Şimdi Fenerbahçe'de şu anda acil olan şey ne? Onu bence ona bakması lazım Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'de bana göre acil olan şey, her ne kadar bugün Jhon Duran iyi performans gösterse de ben Fenerbahçe'nin yüzde yüz güçlü bir forvete ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. İsim Sörloth mu? Sörloth. Tamam, Sörloth o, o kısmı doldurabilecek bir oyuncu. O yüzden de Fenerbahçe'nin ben şeyi anlamadım. Yani orta saha tam alabilirsin. Sol önde bakabilirsin. Kerem var bakın ama bir numara hemen alması gereken isim Sörloth. Sörloth'u aldığı zaman diğer takviyeleri bence yapması lazım. Yani bu öyle bir şey ki
Çok doğru.
Kim Min-jae'yi aldın, orta sahayı aldın, Lookman'ı
Charlotte'u almadı.
Guendouzi'yi aldın.
aldın. Mesela Sörloth yok.
Sörloth yok. Veya bir santrfor yok. Sörloth, Sörloth'ta odaklandık da bir santrfor
Yine problem. Yine yine problem.
Charlotte bir santrfor değildir.
Yine problem. Çünkü Nesri ne oldu En-Nesyri?
gidip gitmeyeceği
En-Nesyri için bir şeyler duydum ama e, doğrultamıyorum.
Ha, bir türlü gidemiyor ama o da yani.
Çok gizli tutuluyormuş bir Arap kulübüyle e, bir anlaşma aşamasındaymış.
anlaşma aşamasına mı geldi?
Duyduğum para da bayağı iyi bir para yani. Duy, duyum ama doğrultamadım.
Tamam, En-Nesyri, En-Nesyri gittiğinde,
Orada yabancı oynamıyor ya Fırat.
evet, En-Nesyri gittiğinde Jhon Duran orada tek başına bu ligi şu anda bize şunu gösterdi geçtiğimiz altı ay. Bu ligi tek başına sürükleyecek, Osimhen etkisi yaratacak bir oyuncu değil. Yapabilir miydi, olabilir miydi? Vardı potansiyel ama bunu başaramadı. O yüzden de Fenerbahçe'nin ana sorunu şampiyon olmak istiyorsa en öndeki adamını
İyi seçecek.
İyi seçecek ve oraya onu koyacak ve o adam geldiğinde atar mı atmaz mı? En-Nesyri topa vuruyor, top yuvarlanarak falan gidiyor ya. En-Nesyri Avrupa maçlarında falan karşı karşıya kalan top tıngır mıngır gidiyor ya.
Tabii tabii.
Ya Fenerbahçe Fenerbahçe forveti illa kafayla mı gol atmak zorunda?
Viktoria Pilsen maçında kaçırdığı gol.
Bu nasıl bir mantık? O yüzden de onu çözmeleri lazım. O, burada tek çare de bu Sörloth gözüküyor. Yani o yüzden de ben evet diğer oyuncular da iyi oyuncular ama Fenerbahçe'nin bence ilk çözmesi gereken konu en öndeki adam.
Guendouzi konusunda da bir şey söyleyelim. Guendouzi de daha önce verdiği röportajlarda iyi oyuncu ama çok hırslı da oyuncu.
Çok iyi oyuncu ya. Çok iyi oyuncu.
Böyle kart görmeye meyilliydim eskiden. Onu yavaş yavaş aşıyorum diyor. Kaybetmekten nefret ediyorum diyor.
Doğru, doğru takıma geliyor. Hırsı az olan aç bir takım, aç oyuncu, aç bir camia. İşte Kerem'le başlayan o yangın, o organizasyon biraz daha ilerliyor. Ya şimdi bakıyorsun Talisca bile e, böyle e, sahada carlıyor yani, istiyor. O yüzden e, doğru bir yapıya geliyor. Yani mesela Galatasaray'da herkes istekli o konuda. Herkes ya bir arkadaşına dokun Galatasaraylı oyuncunun hemen beş kişi on kişi orada şeyine gidiyor yani. O takımdaşlık Galatasaray'da çok daha fazla iyi, öndeydi. Bu sene Fenerbahçe iyi yani o konuda.
Oradan geçelim o zaman. Lookman Osimhen arasında yaşananlar bugün akşam saatlerine damga vurdu. Osimhen gelir mi gelmez mi?
Nijerya'nın iç sorunu ya.
Nijerya milli takımında yaşananlar.